Ablam nasılsın, iyi misin? Sağ olasın. Sizi gördük daha iyi oldu.
Ben yaz kış çadır kuruyorum. Şu çadırın burasını uzatın.
Uzatma.
He.
Tamam,
Yaz kış ben ıslanıyorum. Allah yolunuzu açık etsin başkanım.
Ablam.
Başkanım hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Serdar Başkanım köylü üretici pazarımıza gelmiştir. Hoş gelmiştir. Allah'ım ona bol şans versin. Yolunu açık gitsin inşallah. Her zaman yanımızda ve biz de onun arkasındayız başkanımın.